Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Volkswagen Otokur'dayım ve daha önceden testini yapmış olduğum Volkswagen Golf bir sıfırın e, tekrar bir testini yapmak istiyorum. Biraz daha detaylı yapmak istiyorum bu testi. Onun için Otokur'a geldim. Otokur'da gayet çok güzel yardımcı oluyorlar bu konuda bana. E, şimdiden onlara da çok teşekkür ediyorum sağladıkları imkanlardan dolayı. E, arkamda görmüş olduğunuz araç bir sıfır Style paket. Yani R-Line'ın bir düşüğü, ön arka park sensörlerimiz var. Şerit takip sistemimiz yok ama ben bu test sürüşünde size aracın bir sıfır Golf'ün performansını göstermek istiyorum. Acaba yeterli mi diye akıllarda hep bir soru işareti kalıyor insanlarda. Ee, onu göstermek istiyorum. E T S I bir motorumuz var. Ee, hep beraber bunu göreceğiz. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, izleyenleri görüyorum. Ee, gayet güzel, yorumlarınızı da okuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar izleyenleriniz olmuştur. Belki abone olmayı unutmuşsunuzdur izlemeye devam ederken. Ee, siz de lütfen unutmadan hemen buradan abone olabilirsiniz. Ayrıca beni e, gelecek olan videolardan haberdar olmak için Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi de hemen buraya bırakıyorum. Hadi bakalım videoya geçiyoruz. Evet, testimize şimdi başlıyoruz. Araçta anahtarsız girişimiz var. Anahtarsız çalıştırmamız var. Sunroofumuz var. Evet. Şöyle bir gelelim. Burada kablosuz şarjımız var. Aracı çalıştırınca aktif olacak. Anahtarı ben şöyle bırakıyorum. Gayet e, anahtarı koyabileceğim güzel bir yer var bakın burada. Tam da ona uyumlu olacak şekilde. Kemerimizi bağlıyoruz. Daha sonra yola çıkıyoruz. Evet. Araçta direksiyon ısıtmalarımız var. Bakın mobil şarj, mobil cihaz şarj ediliyor diyor, hemen bana bilgisini veriyor. Aracın ben dinamiklerinden söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz bir sıfırlarda torsiyon kullanılıyor. Ee, bunun bir beşinde ileriki dönemlerde testini gerçekleştiririz. Hemen bakın burada sunroofumuz var. Şu el hareketiyle sunroof'u çok seviyorum bu araçta ya. Ve gayet güzel bir açıklığa sahip. Bu da güzel. Ses olmaması için ben şu an için bunu kapatıyorum. D'ye aldık aracımızı ve çıkıyoruz. Bir ön camı silelim. Sizlere daha güzel bir görüntü olsun. Aracın süspansiyonlarını da denemiş oluruz hem. Bu sayede.
Şu an mesela S konumuna da çekebiliyorum. D'de de kalabiliyor. Aracın devir bantlarından bahsedeceğiz. Hızlanmasından söz edeceğiz hep beraber. İçeriye yalıtımından, rüzgar sesinden, lastik sesinden, motor sesinden hepsinden bahsedeceğiz. Viraj kabiliyetine de bakacağız tabii ki. Araçta şerit takip sistemi yok. Ee, onu başta söyleyeyim sizlere. Ee, ön arka park sensörlerimiz mevcut. Sunroofumuz var. Yalnız şunu fark ettim ben aracı kullanırken. Araç çok yeni bir araba olduğu için gerçekten gözler üzerinizde oluyor şu an. Yani <laughs> herkes bakıyor arabaya. E, tabii ki içerisinde kafamda bir kamerayla beni görünce de ne yapıyor ya bu falan diye de bak, gören, duyan, bakanlar olabilir. Evet, şurada bir durup kalkış yapmak istiyorum ben. Evet, şu an S konumu aldık ve kalkış yapacağız. Şu an dip gazım ve yüz kilometreye geldim bile. Hemen yavaşlıyoruz. Hız sınırlarına uyalım. bir sıfır motor da gördüğünüz gibi ne kadar çabuk yüz kilometreye ulaştı. Şu anda aracı doksan hatta yüz kilometreye bir sabitleyelim. Evet, şu anda yüz kilometrede. Evet, hız sabitleyicimizi açtık. yüz kilometreye aracı sabitliyorum. Ayağımı da gazdan çektim. Evet. Şu an yüz kilometrede iki bin devirin bir tık üzerinde duruyor araç. Da şöyle D'ye almak istiyorum ki doğru bir devir bandı göstermek istiyorum size. S T kullanmadan.
Evet, bakalım ileride bir viraj var. Virajdaki durum nasıl olacak? Evet, virajlarda da gayet güzel. Çok fazla salındığımı da hissetmedim. Hani torsiyon olmasına rağmen e, gayet güzel süspansiyonlara sahip. Birazdan ara hızlanmalara da bakalım sizlerle beraber. Mesela burada S'e alıyorum ben. Ve şu an dip gazım. Ara hızlanmalarda gayet güzel görünüyor. Şu anda rüzgar sesi alıyorum aracın içerisine. Herhangi bir şekilde lastik sesi yok, motor sesi yok. Bakın şu anda yüz on kilometre ile gidiyorum. Ve bana gelen sadece rüzgar sesi alıyorum sol taraftan. Onu da şu an için bence gayet normal. Kör nokta uyarı sistemimiz de var araçta. Ya hızlanmaları da gayet güzel. Ben sevdim ya. bir sıfır motorda olduğunuzu gerçekten hissetmiyorsunuz bu arada. Bunu çok ciddi bir şekilde söylüyorum size. Gerçekten bir sıfırla alakası yok şu anda arabanın. Shifterlarımız güzel. Da biraz da shifterlarla sürüş yapalım. Ya shifterlar, shifterlar çok hoş ya. Tık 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 hemen atabiliyorsunuz.
Araç evet şu anda e, klimayı da kapatmak istiyorum. Hani bir rüzgar e, klima sesi de olmasın. Şu anda yüz otuz kilometre ile e, sadece rüzgar sesi alıyorum. E, yol sesi bir tık daha az. Motor sesi hiç yok. E, çünkü bir sıfır motorumuz şu an zorlanmıyor. Ve e, araçta şöyle bir özellik var. E, kırk sekiz kilo, e, voltluk bir batarya var hemen sağ koltukta. O bataryada mesela ben araçta ilerlerken ayağımı gazdan çektim şu anda. Araç kendini salıyor bakın. Ve devir bandı şu anda sıfıra düştü. Şu anda boşta gibi gidiyorum. Aracım e, tamamen kapatıyor. Tekrar gaza dokunduğumda aracı tekrar açıyor ve e, yoluma devam ediyorum. E, bu da e, aracın yakıt ekonomisine etkisi oluyor. E, ayrıca bu kırk sekiz voltluk bataryamız bizi vites geçişlerinde, kalkışlarda, hızlanmalarımızda benzinli motorumuza destek olarak e, yakıt ekonomisini etkiliyor. O da gayet güzel. E, ben yoldaki gidişini sevdim. Aracın hızlanması güzel. E, yani bir sıfır e, olmasına rağmen gayet güzel bir hızlanma sağlıyor. Evet, virajlarına da bakacağız burada. bir beşte e, bağımsız süspansiyon var. E, tabii ki e, çok daha farklı olacaktır bu bağımsız süspansiyondan dolayı. Ama e, şu anda bir sıfır torsiyonda da e, kötü hissettirmiyor. Biraz salındığını çok hafif hissediyorsunuz. Mesela şu an hafif araç biraz yatıyor. Ama bağımsızla bu olmayacaktır. Ama tabii ki bu da gerçekten kötü değil. Evet, e, testimizi yavaş yavaş sonlandıralım istiyorum. Zaten aracın ben gidişatın, gidişinden vesaire e, söz etmek istiyordum. E, o da gayet güzel oldu. Mesela düşük hızlarda da tekrardan motor sesini almaya başlıyorsunuz. E, bozuk yollara bakalım. Şu anda bayağı bozuk bir yol burası. Ama hiç araçta ne takır tukur ses var ne de içeri kötü bir e, hissiyat veriyor. O da gayet güzel. Evet, parkımızı yapalım. Hemen geri görüş kameramız arkada açıldı. Sesini duyabildim. Evet.
Bu şekilde duralım. Aracımızı parka alıyoruz ve kontağımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, umarım e, Golf Style'ı sevmişsinizdir. E, bir sıfır motorlu aracımızı, sunroofumuz da vardı, onu da gösterdik ya. Araç gerçekten güzel, ben sevdim. Yoldaki gidişini sevdim. Virajlardaki e, aracın tutumu çok güzel, hızlanması çok güzel. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. E, lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi de hemen bu aşağıya bırakıyorum. Ee, sıradaki testlerde, araç incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.